Arkası yarın.
Çile Üstüne Çile üçüncü Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Eser Tayfun Türkili. Program Yönetmeni Haluk Kesim. Seslendirme Yönetmeni Yıldırım Yanılmaz. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç. Seslendirenler: Zeynep Oya Presçiler, Nihat Cengiz Küçükayvaz, Anne Yaşar Özdemir, Baba Ercüment Balakoğlu, Şükriye Elif Baysal, Meral Gamze Gözalan, Müdür Yıldırım Yanılmaz, Gülten Şemsay Çankara, Erdoğan Erhan Özçelik.
Bakkal olan cimri babası tarafından alkolik bir garsonla evlendirilen Zeynep, evliliğinin çöküşünü yaşamaktadır. Zira Nihat her gece eve içkili gelmekte ve hamile karısını döverek işkence etmektedir. Ancak kocasından yediği dayak ve hakaretlere dayanamayan Zeynep bir gün koca evini terk eder ve baba evine döner. Annesi Zeynep'i çok iyi karşılar. Zeynep bir daha koca evine gitmeyeceğini ve izin verirlerse burada kalacağını söyler. Ne var ki annesi değil babası karar verecektir. Çileli Zeynep'in bu isteğine onlar karar verir.
Ne var? Niye geldin Zeynep?
Şey baba.
Ne? Çabuk söyle, işim çok. Senin yüzünden bakkal dükkanını kapatıp buraya geldim.
Ben diyeyim bey. Damadın alkolik adamın tekiymiş. İki aydır kızımızı dövüp duruyormuş.
E ne var bunda? Erkek değil mi? Arada sırada içecek tabii.
Nihat arada sırada değil, devamlı içen biri baba. Her gece sarhoş geliyor. Sonra da bir bahaneyle beni ve karnımdaki yavruyu acımasızca dövüyor.
Canım bunda büyütülecek bir şey yok. Erkek adam. Başında bin türlü meşgale var. İçki içiyorsa belki de işlerine canı sıkılıyordur.
Baba, Nihat alkolik diyorum sana. Benimle evlenmeden önce de hep içermiş.
Kızın halini görmüyor musun Cemal? Yüzü gözü mosmor, adam dövüp duruyormuş.
Eee kesin be. Kocası değil mi? Sever de döver de.
Cemal, bu adamdan kıza hayır yok. İçki içip dayak atan adamdan aile reisi olmaz.
Baba, yalvarırım beni koca evine gönderme. Burada sizin yanınızda kalayım.
Olmaz. Sen bu evden çıktın bir kere. Artık geriye dönemezsin. Senin yuvan kocanın yanıdır.
Ama baba.
Yeter. Ağlayıp durma karşımda. Eğer bir daha karşıma böyle şikayetlerle gelecek olursan ayaklarını kırarım senin ha. Hadi şimdi doğru kocanın evine gideceksin, tamam mı?
Bu kadar acımasız olma efendi. Hiç olmazsa birkaç gün bizde kalsın.
Bana bak hanım. Vallahi şöyle ağzının orta yerine bir yumruk vurursam gününü görürsün ha. Bu evde senin sözün mü geçecek, benim sözüm mü? Hayır efendim. Bir saat bile kalmayacak evimde. Derhal kocasının evine gidecek, işte o kadar. Ahmet'ten de zaten mektup geldi. Yine para istiyor. Spor ayakkabısı mı ne alacakmış? Tövbe tövbe. Biz burada para mı basıyoruz be?
Ne iyi ettin de geldin Şükriye abla. Yalnızlıktan öyle canım sıkılıyor ki.
Kızım ben sana daha sık gelmek isterim ama kocan içkici ayyaşın teki. Ne yapacağı belli olmaz ki. Bakarsın seni ziyaret etmeme de kızar.
Doğru söylüyorsun Şükriye abla. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Aranız nasıl? Yine içip içip dövüyor mu seni?
On beş gündür iyi. Yine içiyor ama eve geldiği gibi sızıp yatıyor. Sabahleyin de suratı bir karış yataktan fırlayıp çıkıp gidiyor. Ne yapayım, buna da şükretmek lazım Şükriye abla.
Bakarsın zamanla bu içki illetinden kurtulur Zeynep.
İnşallah Şükriye abla, inşallah.
Yine geç kaldı. Ne olur Allah'ım içkili gelip de beni dövmesin. Dayaktan öyle korkuyorum ki. Ah, ay karnım. Karnım. Ah sancılarım tuttu. Allah'ım. Allah'ım. Ah Allah'ım, karnıma bıçaklar batıyor sanki. Ah, kardeşim Ahmet okulda olmasaydı mutlaka gelip yardım ederdi. Ah. Ah.
Zeynep!
Ah.
Zeynep!
Ah.
Aç kapıyı kız!
Ah, Nihat geldi. Şimdi hastaneye götürür beni. Ah.
Zeynep!
Geliyorum bey, dur. Ah.
Aç ulan kapıyı!
Ah.
Kırdıracaksın bana sonunda!
Ah.
Zeynep!
Geldim bey, geldim. Ah. Buyur.
Neredesin kız? Sana kaç kere dedim ben kapıyı vurdum mu anında açacaksın diye.
Bey, bey ben iyi değilim.
Ne var, ne oldu, neyin var senin?
Doğum sancısı. Sancılarım başladı.
Ee?
Doğuracağım galiba.
Ha.
Çok sıklaştı sancılar.
Anladık be, anladık. Doğuracaksan doğur işte.
Ah, ah, hemen, hemen hastaneye gitmeliyiz.
Ne? <laughs> Ha bir de bu eksikti. Ben hastaneye hastaneye götüremem seni kızım. Git hadi git, anana telefon aç, gelip götürsün seni hadi.
Ama bey.
Hadi be!
Ah, ah,
Karşımda vız vızlanıp durma. Dur. Soframı hazırla, rakımı getir. Bu gece içeceğim. Sonra da gidip ananı ararsın.
ah.
Hadi. Bakma öyle yüzüme koyun gibi. Git hadi.
Alo. Anne sen misin? Benim anne. Ben, ben, ben iyi değilim anne. Evet. Doğum sancısı. Ah, çok sık geliyor. Nihat mı? Evde ama sen gelsen daha iyi olur. Peki, peki olur anne.
Ne dedi annen Zeynep?
Babanla konuşayım. İzin verirse gelirim dedi.
Ne yapacaksın peki şimdi?
Ne yapabilirim ki? Bekleyeceğim Şükriye abla. Kocam aşağıda içki içip televizyon seyrediyor. Doğacak bebek umrunda bile değil. Annem de babam izin verirse gelecek.
Ah, ne talihsiz insanmışım ben Şükriye abla. Ay, görüyorsun ya, ne ailemden ne de kocamdan yana yüzüm hiç gülmüyor.
Ağlama kızım, ağlama canım.
Ah.
Her karanlığın sonu mutlaka aydınlığa çıkar. Sen de bir gün çektiğin bu acıları unutacaksın. İstersen ben götüreyim seni hastaneye.
Sağ ol Şükriye abla. Ben yine annemin gelmesini bekleyeyim. Ah.
Zeynep! Sen mi geldin kız?
Benim bey.
Ettin mi anana telefon? Geliyor mu?
Gelecek inşallah. Ah. Ay, ay karnım. Ay. Ay.
Sus kız! Bağırıp durma! Rezil ediyorsun şu güzelim şarkıyı. Seni mi dinleyeceğim şarkıyı mı ha?
Doğum yaklaşıyor bey. Yaklaştıkça sancılar artıyor.
İyi iyi aman iyi. Bu şişe bitmiş. Git dolaptan bana ikinci şişeyi getir hadi.
Bu akşam fazla içmesen bey. Durumum iyi değil. Annem de gelmezse iş sana düşecek.
Akıl verme lan bana. Şişeyi getir dedim mi getireceksin. İşte o kadar. Şuna bak şuna şuna. Hala oturuyor karşımda. Kaldırma lan beni ayağa. Seni de o karnındakini de gebertirim ha.
Tamam bey, tamam.
Hı.
Ah. Ah. Kapı, kapı. Annem geldi galiba.
Ne duruyorsun, açsana.
Zeynep, yavrum iyi misin?
Tam zamanında geldin anne. Buyur.
Gelirken ebe hanımı da getirdim. Bakarsın doğurursun da.
Ama hastanede doğurmayacak mıyım anne?
Cimri babam para veremedi ki ne yapayım? Gel ebe hanım, içeri girelim.
Oo, hoş geldiniz Valide Hanım. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk damat. Afiyet olsun.
Sağ ol. Buyurun buyurun.
Bey, e- Ebe Hanım'ı da getirmiş annem.
İyi iyi. Siz işinize bakın, ben dışarı çıkarım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak lan? Köşe başındaki kahveye.
Yine içiyor değil mi? Sofranın halinden belli.
Kaderim bu benim anne. Kaderim. Ah, başka bir baba olsa çocuğu olacak diye havalara sıçrar ama bu hiç umrunda bile değil.
Evet, işimize bakalım.
Ah, ah,
Kızım sen şöyle divana sırt üstü uzan. Macide Hanım hadi sen de su ısıt bize.
Tamam.
ah, ah.
Aha, maşallah maşallah, işte ortaya çıktı.
Kız mı erkek mi bana?
Ah kız kız, topaç gibi hem de. Allah analı babalı büyütür inşallah.
Anne, bitti kızım. Bitti yavrum. Bu arada sen de bittin biliyorum.
Kız mı oğlan mı anne?
Kız evladım. Allah bir kız evlat verdi sana. İnşallah mesut olur.
Ah, İnşallah, inşallah. Ebe Hanım, kızımı koynuma verebilir misin?
Ah tabii, al bakalım. Ah benim güzel kızım, al bakalım.
Yavrum, kızım, güzel yavrum. İnşallah kaderinde, talihinde bana benzemez. Allah seni benim gibi acıyla, kederle büyütmez inşallah.
Kapı mı açıldı, bana mı öyle geldi?
Nihat gelmiştir.
Hey! Neredesiniz lan?
Buradayız, odadayız. Gel oğlum, gel damat.
Tamam mı? İş bitti mi?
Bitti bitti, doğum oldu. Gözün aydın oğlum. Nur topu gibi bir kızın oldu.
Ya, olsun bakalım.
Hadi uyu artık. Hadi canım. Hadi. E, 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 e. Dayısı da askerden gelecek. Kızıma ciciler getirecek. E, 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 e. Kızımın dayısı gelecek.
Ee, ee, ee.
Ee, yeter be! Sustur şu çocuğu Zeynep! Onun yüzünden doğru dürüst televizyon seyredemiyorum.
Ne yapayım bey? Daha minicik çocuk ağlayacak tabii.
Ağlatma o zaman sen de! Ağlamasın! Ulan nedir sizden çektiğim benim be? Anası yetmezmiş gibi şimdi bir de kızı çıktı başıma. Bu çocuk sana çekmiş Zeynep, sana.
Neden?
O da tıpkı senin gibi devamlı ağlıyor. <laughs>
Ağlıyorsan bir sebebi vardır, onun için ağlıyorumdur bey.
Sen ne demek istiyorsun lan? Yani seni ağlatan ben miyim ha? Bunu mu demek istiyorsun bana ha?
Ne olur sanki içmesen. Öbür erkekler gibi evinden işine, işinden evine gelsen, güler yüz göstersen, beni dövmesen, güzel laflar etsen, arada sırada beraber gezmeye git.
Kes lan! Kes! Beni eleştirme. Sana kaç sefer söyledim ha? Ben buyum kızım. Ben değişemem. İçerim ben. İçki benim hayatım be. Ulan sustur şunu. Sesi benim de zokluyor. Tımarhaneye döndü ev be. Tımarhaneye. Şurada oturup ağız tadıyla bir rakı bile içemez oldum.
Çocuğun gazı var galiba.
Hmm.
O yüzden ağlıyor. Bir doktora götürseydik.
İstiyorsan git göster, bana ne?
Para ver de göstereyim. Bedava muayene yapmıyorlar bey.
Para mara yok sana, hadi.
İçkiye gelince var ama. O pis, iğrenç seks kasetlerine gelince param var.
Ulan!
Paranı biraz da bizim için, yeni doğan kızın için, ailen için harcasan ya bey.
Kapa çeneni lan! Kapa! Bana akıl verme! İçki de içerim, seks kaseti de seyrederim. Sana ne lan?
Çile Üstüne Çile adlı oyunumuzun üçüncü bölümünü dinlediniz. Dördüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.